Öncelikle hepinize selam arkadaşlar. Deminki YouTube'dan aldığım birkaç bilgiye göre, ay YouTube diyorum, Discord kuzenimden aldığım birkaç bilgiye göre Erdal Beyler beni tehdit etti. Demiş ki, bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Erdal Bey beni tehdit etmiş. Şöyle bakın. Hatta şurada açayım. Gördüğünüz gibi kuzenime yazmış. Böyle bir şekilde. Öncelikle Erdal, bu videoyu izliyorsan sana şunu söyleyeyim ki öyle bir şey yaptığın an arkadaşlar, bizim burada 4 kişi olduğumuza bakmayın, biz bir arkadaşla anlaştık. Kendisi hacker, bizim mahallede oturuyor. O da sunucuya gelecek. İsmi Muhammed Seyit. Yani Erdal, ayağını denk al kardeşim. Dark Hackers Team yavaş yavaş büyüyor. Biz yavaş yavaş büyüyoruz ve güçleniyoruz. Ayağını denk al. O bilgileri yay. Direktmen hesabına ekleyeceğiz bunu da. Burada açık bir şekilde söylüyorum, korkmayarak. Sen bunu yap. İstediğin kadar mahkemeye veriyorsun, dava ediyorsan et. Ben de seni ederim kardeşim. Sonuçta ben de haklıyım burada. Sen benim yüzümü yayamazsın ya da ses kayıtlarımı yayamazsın. Ya da Discord bilgilerimi yayamazsın. Sen git benim yüzümü falan yay. Hesabını Allah Allah ismi verdim. Allah çarpsın. Direktmen ekleriz kardeşim. Adam ol, ayağını denk al istersen. Dolandırıcısın aga. Bu gerçek. Hatta zaten arkadaşlarımla video şey yapacağız, çekeceğiz. Şahitlerim var. Bir şahidim de bu şimdiden göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da şahitlerim var. Ya da başka şahitlerim de var. Başka arkadaşlarım. Onları da çağıracağım. Onlar da eskiden senin sunucundaydı Erdal. Biz her şeyi takır takır biliyoruz. Siz milleti dolandırıyordunuz kardeşim. Bu gerçek olan bir şey. Beni bunlarla tehdit edeceğini sanma. İstediğini yap. Hesabını çalarız kardeşim. Eğer doğrulanmış bir telefon numaran varsa telefon numaranı da alır yayarız. E-postanı da yayarız. Şifreni de yayarız. Anladın mı? Ayağını denk al kardeş. Sen verirsen mahkemeye, ben de seni mahkemeye veririm. Hadi bakalım. Anlıyorum.